Aşere-i Mübeşşere sahabeleri. Cennetle müjdelenen on sahabe. bir Hazreti Ebû Bekir es-Sıddîk radiyallahu anh, Peygamberimizin en yakın dostu, ilk halife. İslam'ı kabul eden ilk erkek sahabe. iki Hazreti Ömer bin Hattâb radiyallahu anh, ikinci halife. Adaletiyle ünlü ve İslam'ın güç kazanmasında büyük rol oynamıştır. üç Hazreti Osman bin Affan radıyallahu anh, üçüncü halife. İki kez Peygamberimizin kızıyla evlendiği için Zinnûreyn lakabıyla anılır. Kur'an-ı Kerim'in çoğaltılmasında büyük rol oynadı. dört Hazreti Ali bin Ebi Talib radıyallahu anh, dördüncü halife, Peygamberimizin amcasının oğlu ve damadı. Cesareti, ilmi ve takvasıyla tanınır. beş Hazreti Talha bin Ubeydullah radıyallahu anh, Uhud savaşında Peygamberimizi korumak için vücudunu siper etmiş ve yaşayan şehit olarak anılmıştır. altı Hazreti Zübeyir bin Avvam radıyallahu anh, Peygamberimizin halası Safiye'nin oğlu. İslam'a çocuk yaşta girmiştir. Cesaretiyle meşhurdur. yedi Hazreti Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh, zenginliğiyle ve infakıyla tanınır. Malının büyük kısmını İslam için harcamıştır. sekiz Hazreti Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh, İslam'a giren ilk yedi kişiden biri. Peygamberimiz onun duasının geri çevrilmeyeceğini söylemiştir. dokuz Hazreti Said bin Zeyd radıyallahu anh, Hazreti Ömer'in eniştesi, eşi Fatıma ile birlikte Hazreti Ömer'in Müslüman olmasına vesile olmuşlardır. on Hazreti Ebu Ubeyde bin Cerrah radıyallahu anh, İslam ordularının başkomutanlarından biri. Peygamberimiz onu ümmetin emini olarak tanıtmıştır. Bu sahabeler sadece cennetle müjdelenmekle kalmayıp, İslam'ın yayılması, savunulması ve yaşanmasında büyük hizmetlerde bulunmuşlardır. Ahlakları, sadakatleri ve fedakarlıkları ile ümmete örnek olmuşlardır.
VerHuda hayır için yayındayız.